Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali et Tahrim Suresi 1 ile 12 ayet. 66 Et Tahrim. Hicretten sonra nazil olmuştur. 12 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Ey Peygamber! Eşlerinin rızasını gözeterek Allah'ın sana helal kıldığı şeyi niçin kendine haram ediyorsun? Allah çok bağışlayan, çok esirgeyendir. 2. Allah, gerektiğinde yeminlerinizi bozmanızı size meşru kılmıştır. Sizin yardımcınız Allah'tır. O, bilendir, hikmet sahibidir. 3. Peygamber, eşlerinden birine gizlice bir söz söylemişti. Fakat eşi, o sözü başkalarına haber verip Allah da bunu peygambere açıklayınca, peygamber bir kısmını bildirmiş, bir kısmından da vazgeçmişti. Peygamber bunu ona haber verince eşi, bunu sana kim bildirdi? Dedi. Peygamber, bilen, her şeyden haberdar olan Allah bana haber verdi, dedi. 4. Eğer ikiniz de Allah'a Bizim için tamamla, bizi bağışla, çünkü sen her şeye kadirsin, derler. 9. Ey Peygamber! Kafirlere ve münafıklara karşı cihad et, onlara karşı sert davran. Onların varacağı yer cehennemdir. O gidilecek yer ne de kötüdür. 10. Allah, inkar edenlere, Nuh'un karısı ile Lut'un karısını misal verdi. Bu ikisi, kullarımızdan iki salih kişinin nikahları altında iken onlara hainlik ettiler. Kocaları Allah'tan gelen hiçbir şeyi onlardan savamadı. Onlara, haydi, ateşe girenlerle beraber siz de girin, denildi. 11. Allah, inananlara da Firavun'un karısını misal gösterdi. O, Rabbim, bana katında, cennette bir ev yap, beni Firavundan ve onun kötü işinden koru ve beni zalimler topluluğundan kurtar, demişti. 12. İffetini korumuş olan, İmran kızı Meryem'i de Allah örnek gösterdi. Biz, ona ruhumuzdan üfledik ve Rabbinin sözlerini ve kitaplarını tasdik etti. O gönülden itaat edenlerdendi. Amin. Sadak Allahu Azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.